Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Görüyorsun elimdeki simitten bilmeniz lazım nasıl olduğunu. Lokanta parası yok. Emekliyim, yedi bin beş yüz lira maaş, geberiyor açlığımızdan.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi ilçesinin Sarımsaklı mahallesinde.
Ee, Melikgazi ilçesindeki belediye başkanından memnun musunuz?
Asla memnun değilim. Daha gidin çöpler dolu diyor. Çöpler kokuyor. Her tarafta hastalık saçıyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Hiçbir zaman memnun değilim.
Yapılmasını istediğiniz faaliyetler nelerdir?
Çok da hiçbirini yapamazlar ki. Bunlarda kabiliyet de yok, zihniyet de yok.
Mesela ne yapılmasını istiyorsunuz?
Her şey var. Yollarımız, içme sularımız, ne bileyim köyde aklına ne geliyorsa her şeyimize ki çöpler kokuyor. Yolları ot götürdü, yılan çayan büyüyor her tarafta.
Hiç iyi değil ekonomik. Emeklidirsen perişan. He, emekli bitmiş durumda. Ke- emekli kendini kandır, kandırma, kandır, kandırılıyor gibi hissediyor. E, Sayın Cumhurbaşkanımız her şeye verdi, bize vermedi. E, işi rast gelsin, inşallah verecek, bilmiyorum. Ama çok düşük emeklinin durumu, çok kötü.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben Talaslıyım.
Talas Belediyesi'nden memnun musunuz?
Valla Talas'ta memnunum şu anda. Talas Belediyesi'nde memnunum ama hükümetten şu anda memnun değiliz.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim orada.
Neden peki?
İşte.
Yapılmasını istediğiniz bir faaliyet mi var?
Bana, bana öyle geliyor. O yüzden emekli kendini gerçekten kandırılmış hissediyor. Emeklinin durum perişan. Eğer yayınlamak isterseniz, yani emekli gerçekten duysun yani. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün meclisteki bakanlarıma sesleniyorum. Yani emekli gerçekten perişan. Yani geçinemiyoruz. Açlık sınırının çok altındayız. Asgari ücretin çok altındayız. O yüzden de emekli perişan, bu kadar söylemek istiyorum ben.
Ekonomisi şu anda hiç iyi değil. Yani bugün aldığımızı yarın alamıyoruz. Ben kendim emekliyim, yedi buçuk milyar maaş alıyorum. E onda sekiz milyar zaten kira veriyorum. beş yüz lira da sağdan soldan topluyorum. Ama Mehmet Şimşek geldi, e, ekonomiyi düzelteceğiz dedi. Derya Hanım geldi, ekonomi düzelecek dedi. Hiç alakası yok. Her gün yakıta zam, benzine zam, mazota zam. Yani hiçbir şeye yetişemiyoruz. Ekonomi şu anda hiç iyi değil. Ama Sayın Bakanlarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız kendine gelince yüzde kırk zamı alıyor. Ama emekli vatandaşa gelince beş kuruş yok. Bize yüzde yirmi beş zam veriyorum dedi. Ben kartı soktum, gene yedi buçuk T L aldım. E sekiz T L ev kirası veriyorum. İki tane çocuğum var, evim kira. Nasıl geçineceğiz onu da bilmiyorum. yirmi yedi sene ben bu devlete hizmet ettim. Ama maalesef sonuçta bir sıfır aldık. Koskoca bir sıfır aldık. Ekonomi şu anda hiç iyi değil. Katar'dan, Suudi Arabistan'dan, sağdan soldan para topluyoruz. Ama maalesef onlar da vermiyor. Ha, duyduğumuza göre e, limanlarımız verilmiş, makine kimya verilmiş, e, birkaç yerlerimiz satılmış.
Ee, biz ülkemizde yabancı olduk şu anda maalesef Suriyelilerden dolayı. Ee, sağımıza bakıyor Suriyeli, solumuza bakıyor Somalili, önümüze bakıyor Kenyalı. Şu anda on üç milyon nüfus olmuş. Yakında elli milyon olacak. Maşallah herhalde biz burada mülteci kalacağız. Bizim çocuklarımız e, mülteci olacak. Onlar buranın yerlisi vatandaş oldu. Ben geçen gün e, P T T'den maaşımı çekmeye gittim. Suriyeli getirdi, makbuzunu koydu. beş kuruş para vermedi, elektriği ödendi gitti. Öbür taraftan yiyecekleri, içecekleri geliyor. E ben bu devlete yirmi ay askerlik yaptım. yirmi ay. Ama maalesef ülkemiz hiç iyi değil. Ee, yaz mevsimi geldi, zepseyi alamıyoruz. E, bir kayısı olmuş yüz lira, bir üzüm olmuş yüz T L. E, çoluk çocuk şey diyor, çocuklar karı yanlarından geçirmiyorum. Ki görmesinler, istiyorlar baba al, dede al, baba al, dede al. Ya bir dondurma bile yirmi beş T L olmuş ülkede. Ekonomimiz nasıl güzel olsun? Ekonomimiz reis dedi, uçuyoruz dedi, uçacağız dedi, uzaya gidiyor dedi, ülke verin bu kardeşimize dedi, sizi uçuracağım dedi. Gerçekten uçurdu, zamlarla uçurdu, her şeyle bizi öyle uçurdu ki yerin dibine soktu. Ailemizin, eşimizin yüzüne dahi bakamıyoruz. Yani ne anlatsak boş. Eski günler, keşke eski günler olsa. Ben altmış bir yaşındayım. Yani biz dolabımızı açtığımız zaman sucuğumuz, bastırmamız, etimiz, koyunumuz. Buraya amele pazarının oraya geliyorduk. El arabanın üstünde et satılırdı. Rahmetli babamla beraber bir koyun alır götürürdük. Şimdi ben yüz gram et alamıyorum. O gün eşim gitmiş yüz lira vermiş ya bir kibrit kutusu kadar kıyma gelmiş. Bizim geleceğimiz nasıl olacak? Artı ben kan veriyorum devamlı. Bunu da ileteyim. Ben devamlı Kızılay'a kan veriyorum. Ben Kenan Kınık kanımızı sattı deyince benim üç aydır Face'im, internetim, Twitter'ım kapalı. Hani uçuyoruz ya. Ya benim anlamadığım bir şey var. Mesela SİHA'lar, İHA'lar yapılıyor. Ya bunu sadece K D V'sini alıyor. Yani bunun e, reisle ne alakası var? Hiçbir alakası yok. O davul zurna çalanlar diyorum. Şimdi niye meydana çıkmıyorlar Allah aşkına bak. Benim aracım var, kapıya kilitlemiş gelmişim. Bak bu da anahtarım. Otobüsle gelmişim. Otobüsten. Otobüsle gelmişim maalesef. Ekmek bugün altı buçuk yedi T L olacakmış. Nerede uçuyoruz? Nerede uçuyoruz? Bizim e, çiftçilerimiz misalen. Buğdaylar e, toprak mahsullerinin kapısında duruyor. Hmm, bir şeyden e, Rusya mıdır o öbür şey neydi savaşan yer? Ukrayna'dan biz buğday ithal ediyoruz ya. Buğday ithal ediyoruz. Ya böyle bir saçmalık yok ya. Yani biz tarımda birinci sınıftaydık eski günlerimize göre. Laylon ayakkabımıza göre, çarıklı ayakkabımıza göre bundan yüz bin kat yedik. yüz bin kat. Bir kilo bastırma söylüyorum yetmiş T L diyor ya. Ya bugün yani sabah kahvaltısı yapamıyorsun. Zeytin iki yüz lira, peynir iki yüz T L. Hangi birine yetişeceğiz biz? Ülkemiz uçuyor. Verin reise. Verdik reise. Ne oldu reis? Anamızı belledi. Alın ananızı gidin dedi. Bayanlara sürtük dedi. Vırt dedi. Zırt dedi. Gerçi bunu da şimdi yayınlarsan beni de belki gözaltına alırlar da. Biz en ufak bir şeyi konuştuğum zaman bizi anında gözaltına alıyorlar zaten. Cezaevleri boşaltıldı şimdi. Sosyal demokratları ve onlara karşı olanlar içeri alıyorlar şu anda.
Yani e, ceza yasası çıkarttı. E, de, denetimli serbestlik. Ne kadar hırsız var, ne kadar yolsuz var, ne kadar tecavüzcü var. Geri sokağa saldılar. Bayanları öldürüyorlar, çocuklarını öldürüyorlar, aileleri öldürüyorlar. Geri ikinci gün içeri çıkıyor, giriyorlar. Zaten içeride on sene, on beş sene yatan bir insan kesinlikle dışarıya uyum sağlayamaz. Sağlasa dahi iş bulamaz. Ya benim yanımda bir sürü öğretmen var, mühendis var. Tanıdığım çevremdeki kişiler iş bulamıyor ya. İş yok iş. E şimdi bir mühendis gidip de çaycılık yapabilir mi? Bir mühendis gidip de yani bir fabrikada bir amelelik, bir orta şey yapabilir mi? Yapamaz. Uçuyoruz. Allah'a şükürler olsun uçuyoruz. Biz de Süleyman Soylu gibi şimdi oh diyor. Oh diyor. Verenler düşünsün. Oh diyor. Ne diyelim? Uçacağız. Verdik reise bakalım. Şimdi gene hikayeler anlatıyor. Aynı hikaye yirmi yıldır döndürüyor döndürüyor. Verin iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beşte hep düzeleceğiz de. Ya bir türlü bir düzelseydik. Herhalde biz onu mezarda göreceğiz. Mezarlar da geçi paralı olmuş. yirmi altı milyar etmişler mezarı. Mezarlar da garip paralı oldu. Yani uçuyoruz. Allah'a şükürler olsun bakalım. Yapacağımız bir şey yok. Suriyelileri getirdiler. Suriyeliler bizim ülke ekonomimizin, bizim çoluğumuzun, bizim çocuğumuzun geleceğini onlar belirliyor ya. Böyle bir şey olur mu? Esad'la görüşeceğim diyorsun. Esad diyor ki ben seni kabul etmiyorum. Dün de diyor ki oraya dondurma yemeye mi gideceğim? Esad diyor ki dondurma mı yiyeceğiz beraber?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Koca Sinan'da yaşıyorum. Hiçbir hiçbir e, Ahmet Çolak Bayraktar'la da görüştüm ben. Hiçbir çalışması yok. Sadece seçim zamanı beş sene, dört sene yani göremiyoruz biz vatandaşı, başkanlarımızı. Ama beşinci sene sokak sokak, cadde cadde geziyorlar. Bize bazı vaatler veriyorlar. Ondan sonra hiç yüzlerini göremiyoruz. Benim e, olduğum mühitte hiçbir çalışma yok. Yalandan dört tane yolları. Erkilet ana caddeye bir gidin. Erkilet ana caddeye, ana caddede arabaların ciğeri patlıyor. Ne ön takım kalıyor, ne amasör var. Ya ana caddede bir asfaltlama olmaz mı? Olmuyor maalesef. Olmuyor.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.